Sigaran var mı?
Ateşin var mı? Sağ ol.
Sen de sağ ol.
Burada mı yaşıyorsun?
Pislik neredeyse orada.
İyi. Ortak noktamız var.
Polis misin?
Ya sen?
Evde bekleyeni olan memur olur.
Kimsen yok mu?
Ben yalnız gezerim, yalnız yaşarım, yalnız ölürüm.
Büyük konuştun. Adın ne kardeş?
Abdülhey.
Hey ki hey. Hayat verenin kulusun.
Senin adın ne?
Polat.
Anlamı ne?
Başı hep belada olan demek.
Belli. Beladan kaçmak istersen gel. Nerede pislik ben oradayım.